Leman Manisalı'nın gösterdiği yerde bulunan bıçağın üzerinde Feraye Manisalı'nın kanıyla birlikte sapında Gülfidan Manisalı'nın DNA'sı bulununca Gülfidan Manisalı suçunu itiraf etti.
Yengemi öldürmeyi ablamla daha önceden planlamıştık. Ama eğer yakalanırsak ömür boyu hapiste çürüyecektik.
Leman'ın yaşı küçük olduğu için onu yapmasına karar verdik. Yakalanırsa ıslah evine konur diye düşündük.
Kardeşimi ikna etmek için çok uğraştık. Ahmet'i çok seviyordu. Yengem yaşadığı sürece onunla kavuşamayacağını söyledim. O da ikna oldu.
Peki bu büyüleri yengenizin yaptığını nereden biliyordunuz?
Badegül söyledi. Bohçacıdır kendisi. Haftanın bir günü bize gelirdi. Ama bu aralar gelmez olmuştu.
Evde bulduğumuz büyülerin ne anlama geldiğini o söylüyordu bize. Bir tane daha muska bulunca ona danışmaya gittik. Anlıyordu bu işlerden. Bize Leman'la Ahmet'in kavuşamaması için yapıldığını söyledi. Leman da ikna olmuştu artık. Sonra gece geç saatlerde herkes uyuduktan sonra yengeme gittik.
Kim o?
Aç yenge benim.
Ay Leman ya, ödümü koparttın. Hayırdır kızlar bu saatte?
Bunu sormaya geldik.
O ne ki? Hadi girin içeri. Ev buz gibi oldu, hadi. Gülfidan şuraya gelir misin?
Bıçağı yanımızda getirmiştik. Mantomun cebindeydi. Sonra orada çekici görünce onu kullanmak aklıma geldi.
O ne?
Beni Ahmet'le ayırmak için yaptığım büyü.
Ya ne saçmalıyorsunuz siz?
Hadi. Daha fazla konuşursan yapamayacaksın.
Ne oluyor ya? Kızlar ne yapıyorsunuz? Kızlar bıraksanıza beni.
Hadi. Hadi. Hadi kızım, ne duruyorsun?
Ay ne yapıyorsunuz kızlar?
Ne duruyorsun? Hadi sene.
Ay inanmıyorum, yapmayın. Ah!
Sakin ol.
Allah kahretsin.
Öldü mü? Ne bileyim öldü mü ölmedi mi?
Baksana ölü gibi duruyor.
Gidip paltomun cebinden bıçağı aldım. Kesmeden önce kıyafetlerini çıkardık.
Rahat taşıyabilmek için parçalayacaktınız yani kadıncağızı.
Zannettiğimizden de zormuş meğer.
Çıkar çıkar.
Leman nerede?
Duymuyor musun? İçeride ağlıyor.
Tam o sırada birden kendine geldi.
Birden öyle canlanınca çok korkmuştuk. Aa, aman Allah'ım.
Saplamasaydım o beni öldürecekti. Öldü mü? Ödümü patlattı Allah'ın cezası. Şimdi cehennemi boylayacaksın pis büyücü.
Ne oluyor?
Yok bir şey. Bak biz gidince buraları tertemiz yap, tamam mı? Kıyafetleri, çekici, bıçağı falan çok iyi bir yere göm.
Al şunu da gör. Daha da ağlama be.
Sonra gidip cesedi ormana attık.
Suçun da küçük kardeşinizin üstüne kalacağını zannettiniz.
O akıllı kafayı yemeseydi olmayacaktı hiçbir şey böyle.
Merak etme sen, biz bulurduk. Gene de bulurduk. Peki bu saçma sapan büyüleri aslında kimin yaptığını biliyor musunuz?
Yengem değil mi?
Badegül. Babanızın Badegül'le ilişkisi varmış. Ama yengem bu ilişkiyi öğrenince baban da ilişkiyi bitirmek zorunda kalmış. Badegül annenle babanı ayırmak için büyüler yapıp eve koymuş. Ve siz o büyüleri bulunca yengenizin üstüne suçu atıp kurtulacağını zannetmiş olmalı.
Leman, Asude ve Gülfidan Manisalı planlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyorlar. Leman Manisalı planlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Asude Manisalı planlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Gülfidan Manisalı planlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Üç kız kardeştiler. Yengelerinin onlara evlenemesinler diye büyü yaptığına inandılar. Onu öldürüp ormana attılar. Cinayetin en küçük kızın üzerine kalması için kendilerine göre planlar yaptılar ve delillerin yerlerini değiştirdiler. Ama pek çok şeyi hesaba katamadılar. Parmaktaki yüzük, DNA analizleri, ayakkabı izleri bir yana, Zeynep'in Selim'le birlikte gerçekleştirdiği yeniden canlandırma akıllarının ucundan bile geçmedi. Büyü yapanın yengeleri değil de babalarının terk ettiği sevgilisi, asıl hedefin ise anneleri olduğunu hayal bile edemediler. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.